Şeyleri.
<laughs> Bu kutu mu?
Alabilirsin, istiyorsan al hadi. Ne, çilekli mi istiyorsun?
Çilekli.
O zaman Ege bir tane sepet alsana.
Abi. Abi.
Cem şey al.
Ben o zaman skuterımı
Ay beni hiç dinleyen yok. Bakın bu Migros bayağı şeyli. Tam teferruatlı.
Sepet alacağım, sepet. Bırak da sepet.
Bırak. Bırak dedim. Aa anne mantı.
İstiyorsan alayım.
Aa mantıklı mantı.
Alayım istiyorsan, tamam.
Alalım mı? Aç.
İstiyorsan ya mantıken öyle olmuyor mu?
Hayır, benim bilgim yok et şeyinde ne kadar.
Anne burası denenebiliyor.
Sen daha iyi yapıyorsun ya.
Neyse deneyelim.
Denenebiliyor.
Salam ne için alıyorum salam?
Kediler için almıyor musunuz?
Kediler için mi? Ya dursun kediler.
Bir de bana. Fındıklı.
Hayır Elif, sucuk ye.
Bence de.
Salam olayı beni nefret ettiriyor ya. Hayattan soğuyorum salam yüzünden. Elif salam salam. Aslında şu hindi işte. İşte o da yine salamgillere giriyor. Hindininki lezzetli oluyordu ama. Neyse ben şu tavuklardan aldım. But şeklinde. Fırında tavuk yapmak için iyi oluyor onlar.
Ay, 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 ay.
Aa, hindi miymiş şu? Ya yok, organik tavuk diyor. Hindi zannettim. Hindi de çok lezzetli oluyor ya. Bana poşet getirene kadar ben çoktan...
Anne bir de bana bak. Bir taşı şunu.
<laughs> O da elinde taşıyor ya. Ben aldım ve getirdim.
Bir taşı şunu. Anne bir şunu taşı.
<laughs> Ha, kendine hepsini buluyorsun zaten. Sürekli milkshake, o kendi derdinde. Abur cuburlara bakalım. Benim sevdiğim susamlılar. Ay High Life.
30 TL'ymiş.
Bu High Life'ın minilerini ben pek sevmedim ya. Çok minik minik, çaya batıramıyorum.
Hadi.
Daha çok tercihim bu.
Şalgamlar almasın.
Ne o, şalgam mı?
Hepsini
Şalgam da var. Şalgamı da çok seviyor bu kız.
Fındığı var.
Burada patateslerin fiyatı biraz daha şey oluyor. A101 ile BİM'in patateslerin fiyatları daha uygun. O genelde oradan Ege'ye söylüyorum. Ege alıyor gerçi onları da.
Anne bunu alabilir miyim?
Onun okuluna yakın var.
Okulda dağıtacağım da.
Ne o? Yok hayır, onu bırak. Okulda dağıtman için bir benim işlerim var, ondan sonra alırım okulda dağıtman için. Bu neymiş? Yaprak sarması mı? Yok, bamya. Bamyayı bizde yiyen yok ya. Bu kız sevmiyor. Oğlan da pek şey değil.
Kakı.
Yeşil fasulye 52.69'dan 52'ye düşmüş.
Kahve fasulye.
Bir de o kaç gram? Benim buzluk işte. Ay son bir fasulyem kaldı.
Hayır 43 var bir de. 43.
Evet, 43'ü de var. 52-43.
Ama en azı şu 18.
Yeşil fasulyeyi çok üzülüyorum. Bitiyor çünkü ya. Bu pizzalar da güzel oluyor. Elif'in beslenmesine de genelde koyuyorum.
Pizza mı? Hı?
Şu lahmacun hiç denemedim ama benim airfryer'de pişer mi bilmiyorum.
Eskiden macun yiyorduk. Eskiden macun.
Pek yiyen de yok lahmacunu ya, ben yiyorum sadece.
Anne sizin evde damla satıyor.
Yumurta. Yumurtanın etiketinin üzerine bir şeyler gelmiş ama yarım.
Yumurta. Yumurta.
Onlar özgür yumurtluyor. Özgürce yumurtlayanlardan.
Anne baksana gülen yüz var bir tane de.
Bunlar şey kümesin içinde hapsolmuş tavuk yumurtası. Acaba doğruluğu var mı bilmiyoruz tabii görmediğimiz için. Sucuk. Bu sucuklar da çok lezzetli olmuyor ya. Kasap sucukları daha lezzetli. Bunlar böyle koyuyorsun yarı yarıya küçülüyor, öyle içine yağ basıyorlar ki. Pastırma da var. Yok ya. Şu fiyatı verip kokacağız bir de üstte paramızla rezil oluyoruz. Hiç gerek yok.
Kim abi?
Ne var ne var ne var. Allah'tan alkol tüketmiyorum ha. Şunların fiyatına bakın. Aman ya Rabbim.
Ne?
Yok biz kola içeriz. Kahve içince de aynı etkiyi alıyorum ben.
Ne? Anne bir tanesi 1000 TL.
Ya benim elimdeki çaya laf ediyorsunuz. Şunların rengine bakın ya. Hiç benim çayımla ne alakası var?
Anne bak bu kaç lira?
334 lira vereceğim koskoca bardağa. Ulan benim bardak kocaman zaten 1 litrelik. Şunun yarısını alır.
Liraymış.
Pardon yarım litrelik 500 litre. Ha.
Liraymış.
O özel kutuda olduğu için o fiyattır. <laughs> Şu fiyatları mı veriyorsunuz?
Bilmez.
Tuh. Biz patatesin soğanın peşindeyiz. Millet bunun peşinde. Çekiyorum. Bak aldı. <laughs> Aslan terbiye ediyor benim kız.
Zıplayacak. Bir de aralarından
Tamam.
çıkıyor.
Kaçtı. Hadi.
Evet. Yaptım.
<laughs> Ha, bence oraya tak onu. Bildim şu an. Marketten sonra bir de kahve. Neler varmış. Neyse halimiz çıkmış falimiz. Ay elime bile bulaştı. Bir şeyler var ama ne olduğunu bilmiyorum da. Elif tutuyor. Bakalım buradan neler çıkıyor. Neler neler varmış. Ay neler varmış Elif.
İnsan kafası.
<laughs> Atmaya başladık bile. Atışlarda sınır yok.
Elif jimnastik gösterisine gidiyor. Hadi spor ayakkabılarını da giyelim.
Nike'larımı.
Evet, onları giy.
Doğru. At bakalım 3 adım geriye hadi. Geri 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 geri.
Atatürk'ün ilke ve fikirlerini yaşatma, milli birlik ve beraberliğimizi pekiştirme, Türkiye Cumhuriyeti'ni
Çok güzeldi. Harikasınız.
Ve son olarak keklerimin hali. Şimdi makineye girecekler. Yani makine dedim, fırına. Ve fırındalar. Ya burada dakika ayarlaması vardı. Çok da dakika ayarlamasına bakmıyorum. Gelip kontrol ediyorum. Ay kamerayı alayım dedim. Kokusu nasıl böyle püfür püfür her tarafa yayıldı. Tamamdır. Fındıklı kekimiz hazır.